Ederim.
Estağfurullah.
Ee, Hazreti Peygamber Ebu Talib'in <coughs> evinde evliliğine kadar kalıyor.
Evet.
Uzun bir süre e, bu evde vakit geçiriyor. Fatıma binti Esed için annemden sonra annemdir dediği iki hanımdan birisi.
Evet.
Biri Ümmü Eymen, e, ailenin cariyesi olarak aileyle birlikte yaşayan ama azat edilmiş, Peygamber Efendimizin çok değer verdiği bir hanım.
Evet.
E, ve Fatıma binti Esed için annemden sonra annemdir dediği iki hanım. E, ailesinin içerisinde halalarının büyük bir ilgisini e, gördüğünü ifade edebiliriz. Diğer hanımlar da Allah Resulüne ilgi gösteriyorlar. Aslında anne ve babasının olmamasının doğurduğu zorluğu aile çevresi bir ölçüde telafi etmeye çalışmışlar.
Aile içerisinde, evet.
Hazreti Peygamber'in e, hayatında önemli yeri olan insanlar. Ebu Talip ile Ebu Talib'in evinde kaldığı süreçle ilgili olarak bazı noktalara işaret ediliyor. Bunlardan bir tanesi Şam yolculuğu. Allah Resulü'nün dokuz veya on iki yaşlarında iken Şam'a yapılan bir ticari yolculuğa amcasından ayrılmak istememesi ve yola onunla birlikte çıkma hususundaki ısrarı üzerine yolculuğa katıldığı ifade ediliyor. Doğrusu o gün için yapılan yolculukların zorluklarını düşündüğümüzde Ebu Talib'in bu karara nasıl rahat vardığını anlamakta zorlanıyorum. Eğer gerçekten bahsedildiği şekilde altı ay süren çok zorlu şartlardan geçilen bir süreç, on iki yaşında olduğunu kabul edersek nispeten belki daha mümkün ama dokuz yaşlarında ise e, tabii onun yolculuğa götürülmesi daha zor.
Bu sefer gerçekleştiyse. Evet.
Biraz bu yolculuktan ve yolculuğa aslında belki şunu konuşmak lazım. Bu yolculuğa yüklenen anlam üzerinde durmak lazım.
Hı.
Şimdi yolculuk sırasında e, Allah Resulü'nün amcasıyla ve e, kervanla birlikte Busra'ya gittiği anlatılıyor. Busra, Bilad-ı Şam içerisinde ticari faaliyetlerin olduğu bir kent.
Hiç, evet.
Şam şehrinin güneyine, takriben yüz yirmi kilometre güneyine düşen, Ürdün sınırına yakın bir şehir. Bir Roma kenti aslında.
Hı hı.
Planı itibariyle baktığınızda orada e, bulunan kalıntılar, eserler onu gösteriyor. E, Arap tüccarlar buraya geliyorlar. Burada kurulan pazarlarda mallarını satıyorlar. Çoğu zaman Şam'a gittik dedikleri zaman ya Busra'ya ya Gazze'ye ya da bölgedeki diğer ticari merkezlere gidiyorlar.
Aslında gittik.
Zaten onlar açısından önemli olan mallarını satmak. Buraya geldikleri ifade ediliyor. Burada daha önce insanlara ilgi göstermediği ifade edilen gelen tüccar, Arap tüccarlara ilgi göstermediği hassaten belirtilen Rahip Bahira'nın bu sefer özel bir ilgisine mazhar oldukları, kendileri için bir yemek pişirdiği ve Hazreti Peygamber'i tanıdığı ifade ediliyor. Şimdi bu hikayenin tabii kaynaklarda biraz daha farklı ayrıntılarına da e, rastlayabiliriz. Ancak bu hikayede iki önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi Müslümanların bunun üzerinden Allah Resulü'nün Hristiyanlar tarafından tanındığını e, ifade etmeleri ve bunu delil olarak kullanmaları.
Delil olarak
Diğer taraftan da daha sonra İslam kültürünün, İslam medeniyetinin Hristiyanların yaşadıkları bölgelere hakim olmasından sonra Hristiyanlarca İslam'ın etkisini azaltmaya matuf olmak üzere Allah Resulü'nün e, Bahira'nın etkisinde kalarak bir din getirdiğini ihsas eden veya iddia eden e, Hristiyanlar olmuştur.
getirdiği mesaj.
İki taraf da kendi zaviyesinden bu hikayeyi kullanmaya çalışıyorlar. Bu hikayeye kısaca bir değinirsek e, genel çerçevesini çizmeye çalıştım ama ayrıntılarına da işaret edebilirsiniz.
Hocam hikaye, evet, hikayenin ana noktasını zaten çizdiniz. Şimdi tabii Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'in yanına geçmesiyle beraber aslında e, yani onun hayatında şöyle bir değişiklik oldu. Sevgi ve merhamet kısmına zaten siz detaylıca işaret ettiniz. Yani hani birkaç hususa belki orada öncesinde söylemem uygun olur. Özellikle e, Peygamber Efendimizin eşi, e, affedersiniz Ebu Talib'in eşi Fatıma'nın e, Peygamber Efendimizin hayatında önemli bir yer olduğunu söyledik. E, Ebu Talib'in de Peygamber Efendimiz'e, yani babasından aldığı emanete titizlikle riayet ettiğini görüyoruz. Şimdi Mekke'de insanlar, bundan sonraki kısım e, şu açıdan tartışılıyor. E, veya işte Ebu Talip'le olan hukuku, amcasıyla olan hukuku nasıldı dediğimizde, e, Mekke'de yaşayan insanlar hayatlarını nasıl sürdürüyorsa Ebu Talip de hayatını o şekilde sürdürüyordu. Peygamber Efendimiz de onun yanında kaldığı süre içerisinde o hayata elinde e, imkan olduğu ölçüde destek olmaya çalıştı. Yani etrafında olup biten olaylara kayıtsız kalmadı ve o noktada destek olmaya çalıştı. Destek olacağı yaşta. Şimdi söz konusu olan e, ticari seferin hikayesi tabii çok uzun ama bizim burada konuşacağımız birkaç husus var. Ana çerçevesini de e, gayet düzgün bir şekilde çizdiniz. E, şimdi e, burada esasında Peygamber Efendimiz buraya gitmiş midir, gitmemiş midirden ziyade tartışılan konu bunun bir e, müjdelemeye dönüşmüş olmasıdır. Her iki cenah açısından da bir müjdeleme hadisesine dönüşmüş olmasıdır. Ee, asıl üzerinde belki de durmamız gereken, ana hatlarını belirlememiz gereken temel hususlardan birisi bu olmalı. Ee, esasına bakılırsa bu tür olayların önemli olan kimselerle alakalı biz bugün bile görüyoruz. Bugün önemli dediğimiz işte bu devlet mekanında önemli görevleri De bulunanlardan tutun, başka bir yerde e, önemli bir vazifeye gelmiş olan kimselerin geçmişe yönelik hikayelerini takip edildiğinde, hele bir takım bilinmezliklerin olduğu durumda bir takım e, tırnak içerisinde olağanüstü diyebileceğimiz şeylerin olmuş olması esasında gayet doğal. Çünkü tarih bu anlamda boşluk kabul etmez, o boşluk bir şekilde doldurulur. Şimdi e, bu e, kısa e, girişten sonra şunu söyleyebiliriz. Peygamber Efendimiz bu sefere katılmış olabilir mi? Şimdi ticaret eğer orada e, geçerli bir durumsa, insanlar işlerini bu yolla e, sağlıyorsa e, dokuz veya on iki yaş. Yani ben ona aslında esasına bakılırsa çok takılmıyorum. Yani katılmış olabilir mi? Katılmış olabilir. Yani e, imkansız değil.
İmkansız değil.
Yani o bölgede ha bir defa tabii şunu söylememiz gerekiyor. E, hani tarihi olayları değerlendirirken e, yani bu girişi şunun için yapmış olduk. Tarihi olayların değerlendirilmesinde zaman ve mekan mefhumunu biz çoğunlukla unutuyoruz. Yani bugün e, oturduğumuz, bugün e, değerlendirmemiz ölçüsündeki zaman ve mekanı geçmişe doğru götürmek e, tarih ilmindeki en büyük hatalardan birisidir. Çünkü tarihin tarifini biz yaparken diyoruz ki tarih geçmişte yaşanmış olayları, geçmişte belli bir sebep zinciri içerisinde yaşanmış olayları bir bütünlük içerisinde, sebep-sonuç ilişkisi içerisinde izah eden bir ilim dalı. Dolayısıyla bizim öncelikli olarak bu olayı anlayabilmemiz için e, o dönemin şartlarına, o dönemin kültürüne, o dönemde olup biten olaylara bu yönüyle bakmamız gerekir. Aksi halde vardır veya yoktur şeklinde bir takım yorumlamalar, tek başına değerlendirmeler e, anlamı tam anlamıyla kastet, yani tam ifadeyi kastetmeyeceği için eksik kalacaktır. Şimdi o yüzden dedim, yani Peygamber Efendimiz katılmış olabilir mi? Katılmış olabilir. Burada tartışılan konu, e, burada e, kıyametin bir anlamda zaman zaman kıyametin kopmuş olduğu şey şuna dönüşmüş oluyor. Çok küçük yaşta olan bir kimsenin, şimdi Müslümanlar açısından bakalım. Siz hani iki başlık altında değerlendirdiniz ya hocam, ben de oradan devam etmiş olayım. Burada Müslümanların meseleye yaklaşım biçimi görüyor musunuz? Yani işte Rahip Bahira bile on yaşındaki bir çocuğu, hadi ortalama yaşını almış olayım ben, on yaşındaki bir çocuğu inceleyerek, çünkü rivayetlerin detaylarına baktığımız zaman işte dön sırtını bakalım orada bir mühür var mı yok mu, işte e, burada bir çocuk olması veya burada bir kimse olması lazım, o kimse ağacın e, onu takip etmiş olması şeklinde.
Ağacın gölgesinin onu üzerine yönelmesi.
Yani bunlara çok fazla şu anda en azından e, yer vermiyorum ama hani Müslümanların e, bu rivayete yükledikleri anlam çok küçük yaşta olan bir kimsenin e, müjdelenmiş olması. Şimdi özü itibariyle bu olabilir mi? Olabilir. İtirazımız yok. Şimdi işin bir yönü bu, burada bir dursun rivayet bu yönüyle. Diğer taraftan baktığımız zaman işin e, aslında bana kalırsa ihmal edilen ama tehlikeli olan noktası, E, şimdi siz bunu Rahip Bahira üzerinden e, işi şekillendirmeye başladığınız zaman, yani bu bir peygamberliğin tespiti, çünkü satır arasında bu peygamberliğin tespiti ve müjdelenmesi dediğiniz andan itibaren e, iş e, kısa bir süre sonrasında ilim ehli tarafından, batılı ilim ehli tarafından, müsteşrikler tarafından iş şuna dönüşmüş oluyor. Peygamberin sizin e, ona özel anlamlar yüklüyorsunuz. E, onun son peygamber olduğunu söylüyorsunuz. Aslında bu doğru değildir. Bakın sizin tarihinizde, sizin e, verdiğiniz malzemeleri biz dikkatli bir şekilde tetkik ettiğimizde ortaya çıkan malzeme o ki aslında peygamberiniz yeni bir şey getirmemiş. E, tam tersine çok erken yaştan itibaren Rahip Bahira ile olan görüşmesi sonucunda bunu bize din olarak anlatmıştır. Tırnak içerisinde söylemiş oluyorum. Aslında bu çok daha tehlikeli olan bir kısım ama biz o, o ilk kısım böyle daha şaşalı ve daha gösterişli olduğu için veya bazen e, bir konuyla ilgili olan bilgiye efendim yani siz itiraz ediyorsunuz ama kaynakta var, ne yapalım? Şimdi tabii e, ben bu tür şeylere hepsine tek tek cevap vermek mümkün değil ama her kaynakta görmüş olduğumuz, İslam tarihi kaynakları açısından söylüyorum, her kaynakta zikredilmiş olana biz mutlak bir değer olarak yani bu doğrudur dememiz yanlış olduğu gibi sadece e, bizim aklımıza uymuyor diye de bu e, yanlıştır demek de özü itibariyle yanlıştır. Yani birine mutlak doğru veya mutlak yanlış değeri eşi, aşağı yukarı matematiksel formül anlamında birbirine değer ifadelerdir. Peki e, biz e, hani bunu nasıl değerlendirmeliyiz veya e, bu bunun yansımasını nasıl anlamalıyız? Şimdi Hristiyanlarla ilgili olan kısmın gayet açık olduğunu söylüyorum. Yani işin tehlikesinin e, gayet açık olduğunu söylüyorum. Bu, bu zaten üzerinde çok fazla yorum yapmamızı gerektirecek bir durum yoktur. Peki var olan bu rivayet nasıl anlaşılmalı veya biz bunu nasıl anlaşıl anlayalım? Tabii uzun zamandır, yani çok uzun süre, özellikle e, aşağı yukarı son yüz senedir de ciddi tartışmalar vardı. Aslında artık bugün e, rahmetli Muhammed Hamidullah Hoca'nın deyimiyle biraz hani yumuşatarak söylemiş olayım. Aklı selim bir kimsenin buna inanacağı bir durum yoktur der. E, kendince bir takım gerekçeler de söyler. Özü itibariyle rivayet detaylı bir şekilde incelendiğinde itiraz edilen birkaç husus vardır. Ben de önemli olduğu için onları söyleyip sonra birkaç hususa da işaret etmek istiyorum. Şimdi e, rivayeti e, incelediğimiz zaman bir defa e, rivayetteki problemli olan noktalardan bir tanesi şu, işte e, hani üzerinde durmamız gereken önemli hususlardan birisi. Şimdi bu çok önemli bir hadise. Yani e, biz diyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, kendi hayatında, peygamberlik hayatında ister çocuklu olsun isterseniz başka bir dönem olsun kendi hayatında iz bırakan önemli olayları bir vesileyle anlattığını ve aktardığını görüyoruz. İlginçtir. E, bu olaya ilişkin Peygamber Efendimizin hayatında veya yakın çevresindeki kimselerden Peygamber Efendimizin özellikle risaletinde çok önemli bir delil gözüküyor. Hiç kimsenin bahsetmediğini görüyoruz. Şimdi bu kadar önemli bir olay e, kayıtsız kalınmış olması e, çok normal gelmiyor. İşte mesela e, olayın detayını incelediğimizdeki temel problemlerden bir tanesi başlangıç olarak bunu görmüş oluyoruz. Yine baktığımız zaman rivayetin e, tabii farklı kısımları var ama Peygamber Efendimizin e, işte geri döndürülürken emanet olarak Bilal'e, Bilal bin Habeşi'ye teslim edilmiş olması ki Bilal bin Habeşi henüz daha doğmamıştı. Hazreti Ebubekir'e teslim edildiğinden bahsedilir ki Hazreti Ebubekir yaşça kendisinden daha küçüktür. Yani dokuz yaşındaki bir kimsenin veya işte hadi biz ortalamasının on yaş olduğunu kabul edeceksek daha küçük yaşında olan bir kimseye teslim edilmiş olması böyle çok akılla izah edilebilecek bir durum değil. Şimdi doğrusunu isterseniz hani bu niye ortaya çıktı dediğimiz şey, ben bunu biraz şuna benzetiyorum. Bu tabii bizim genelleştirmemiz doğru değil ama İslam tarihinin o yazım süreci içerisinde baktığımız zaman Müslümanların farklı coğrafyalara fetihlerle beraber gittiğinde orada ehli kitap kültürünü de tanıdığını görüyoruz. Ehli kitabın e, peygamberlerine yüklediği anlama baktığımız zaman e, onunla karşılaştıklarında tabii insanüstü bir peygamber tasavvuru var e, ehli kitabın tasavvurunda. Yani e, beşeri özelliklerden ziyade daha böyle uçan kaçan bir tırnak içerisinde söylüyorum bir peygamber modeli var. E, şimdi e, onun yanında siz e, kendi dininizin temsilcisi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tarif ederken e, hani normal sanki bir şey tarif edilirken biz bugün zaman zaman e, etrafımızda insanlar bunu yaparlar ya, ya kullandıkları ifadeye bir yemin ekleyerek vallahi bu böyle oldu veya işte e, biraz da böyle e, abartarak olağanüstü bir şey yaparak yani çok özel bir anlam varmışçasına bir takım değerler yüklendiğini görüyoruz. Öyle anlaşılıyor ki yani bu olayın evet bir ticari sefer, Peygamber Efendimiz katılmış da olabilir. Orada Rahip Bahira diye bir kimse de olmuş olabilir. Ama öyle gözüküyor ki rivayetler ister bunu hadis mantığı açısı, açısından inceleyin, İsterseniz sonrasında yaşanan olaylara baktığımız zaman pek böyle izah edilebilir, akılla izah edilebilir bir durum gibi gözükmemiş oluyor. Dikkat ederseniz burada hiç şeye bakmıyorum. Ee, yani o Hristiyan zaviyesi üzerinden bakmıyorum çünkü işin tehlikeli kısımlarından birisi de bu zaten. Onu zaten hiç tartışmaya gerek yok. Son bir cümleyle şunu e, anlatmış olayım. Rahip Bahira hikayesinin bende şöyle bir tecrübesi var. Hocam müsaadenizle onu anlat, bir anekdot olarak anlatmış olayım.
Estağfurullah.
Şimdi tabii e, bu yansıma sadece bir dönem olarak o kitaplarda kalmıyor. E, günümüzde de dedim ya, yani ister çocuk kitaplarından tutun, bütün şeylerimiz bizim o kahramanlık edaları üzerine oturmuş oluyor. Bu esasında tehlikeli de bir yaklaşım. Yani peygamberi olduğunun dışında farklı bir noktada değerlendirmek. E, bu hani bir yerde dursun. Şimdi Ürdün'de bulunduğumuz süre içerisinde orada e, hani ailece orada vakit geçiriyorduk. Bir gün e, bulunduğumuz yerdekiler dediler ki e, biz e, Rahip Bahira'nın e, mekanının olduğu yer duruyor. E, biz oraya gitmek istiyoruz, gelmek ister misiniz? Özellikle tabii e, devam ettiğimiz merkezde yabancı öğrenciler vardı. Hem onlara bir gösterelim. Şimdi e, ben de dedim ki tamam gelelim. E, ama dedim e, yani emin misiniz oraya gideceğimiz? Çünkü Suriye Savaşı e, var. Yok dedi, e, şimdi bu biz buraya gideceğiz dedim. Allah Allah dedim ya şimdi e, mekana bakıyorum. E, bir defa hani olayın mahiyetini bir tarafa bırakalım. E, hani Busra'nın yeri konusunda bir tartışma yok. E, siz programın başında zaten söylediniz. Hani Suriye kısmında Ürdün'le Suriye arasındaki bir yer.
İç savaşın başladığı da bölge aslında.
Bizi evet başladı bölge. Yani dedim ki bizi oraya mı götüreceksiniz? Şimdi diyorum ki buraya mı? Yok dedi. Yani bu burası. Allah Allah. Neyse dedim ki ben tarihçi tecessüsüyle katılayım. Şimdi yol boyunca da e, işte araçla bir yere kadar geldik. Ondan sonra e, işte dediler ki bundan sonra bu araçlar gitmez. E, bir işte safari tarzı araçlar var, oraya gideceksiniz. Yol boyunca da bana bir takım işte imalarda bulunuyor. Bak işte üstad, e, şimdi görünce sen de inanacaksın. Yani işte bak çöl, çölün ortası falan. Neyse gittik. E, hakikaten orada bir yer, bir ağaç var. İşte bak diyor ağaç, işte bu Peygamber Efendimizin gölgelendiği bir ağaç. İşte bak diyor rivayette bu var. İşte bak diyor burası diyor işte manastır, yıkık dökük bir yer. Bak burada da diyor bir su var. Tabii yani ağaca bakıyorsunuz, ağaç ortalama elli altmış yıllık, yani uzman olmanıza gerek yok. Ziraatla uğraşmanıza gerek yok. Ee, işte manastıra bakıyorsunuz, sağ solu tamir edilmiş. İşte su yani çölde olmuş olsa e, zaten hani orada suyu tutmanız çok zor bir şey değil. Yani demem o ki bu bir artık e, tırnak içerisinde söyleyelim bir rantada dönüşmüş durumda. Yani e, sonra neyse e, şeyin dediler ki inandınız mı? Ya dedim e, yani gittiğimiz yer bir defa Irak yolu üzerinde. <laughs> Yani <laughs> bambaşka bir yere gittik. E, yani ağaç deseniz e, ortalama baktığınız zaman on dört asırlık bir ağacın ne olacağını tahmin edebilirsiniz. Yani işte belli ki orası artık belli noktalarda bir ziyaret mekanına dönüşmüş. E, özetle söyleyecek olursak yani Rahip Bahira meselesi sadece bir Bahira meselesi olarak değil, e, yansımaları itibariyle özellikle bizim çocuk kitaplarında e, kurgu tamamen onun üzerine, yani olağanüstülükleriyle e, Peygamber Efendimizin e, tam o noktasından başlatılıyor. E, dolayısıyla sizin o programın e, bu kısmında buna yönelik o e, atfınız bu açıdan kıymetli ve değerli oldu hocam. Belki biraz hani uzattım ama yani e, işin o çok böyle teknik kısmına girmeden ana noktaları ne olabilir diye bunun üzerinden e, Rahip Bahira meselesi nedir ve ne değildir'e e, işaret etmiş olduk diye düşünüyorum.
E, teşekkür ederim.
Eksik kalan bir şeyler varsa e, siz lütfen hocam şey ikmal ediverin.
Estağfurullah. Estağfurullah.